Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bizim dün Quick Update işe yaradı mıydı?
Hayır.
Abi.
Kardeşim bak, envanterime tıklıyorum, tamam mı? Bak.
Tamam abi.
Burada ne diyor kardeşim? 83 tane malzeme sandığı, 2632 parça klasik sandık parçası, 196 malzeme sandığı, 66 klasik sandık, 293 premium sandığı, 7 tane premium böyle ayrı, 313 tane 18 sezonluk kutusu var. Böyle kutu var. Ben nasıl bir giriş yapmam lazım şu an? Anladın? Bu önemli yani. Bayağı iyi.
Aa bak şimdi kameraya bakıyorsun. Böyle bir 3-4 numaralı bakışını atıyorsun kameraya. İki elini uzatıyorsun kameraya doğru ama sol elin biraz daha geride kalıyor. Sağ elin bileğine doğru kalıyor. Sonra
Aynen.
Şimdi 3 numaralı bakış mı?
bak şimdi.
4 numaralı bakış mı?
3 ya da 4 ama 7'ye atarsan sıkıntı onu.
Bak 4 4 böyle, 3 böyle. Anladın mı?
Peki 3-1 abi.
Ne kadar komik.
Bak şöyle bakman lazım. Gerginim ama hani içime de beni motive ederseniz hani başlarım, hani ben açılırım. İçimde de bir kedicik var yani. Ama dışarıdan çok asabisin. Onu yapman lazım. Ama içinde de o şeyi yakala aynen gibi. İki elini kameraya doğru uzatıyorsun böyle.
Tamam işte şöyle bileğine kadar diğeri.
Uzat. Orta parmağınla baş parmağını birleştiriyorsun. İşaret parmağı kameraya bakıyor. Diğer elde, diğer elde senkron olman lazım abi. Tamam. Sonra ilk önce arkadaki, sonra öndeki ama çok hızlı bak.
Böyle mi?
Aynen ama bak o mesafeyi koruman lazım. Diğer el çok önünde kalacak. Çat çat yapacaksın. Bak ilk selam, ne haber? Ya da selam, ne yapan? Hani anladın mı abi?
Tamam. Selam. Ne haber güzellik? İyi misin? Her şey yolunda mı? Gibi mi? Oğlum. Selam. Ne yapan? Beynini attın mı? Eğer beynini atmazsan. Bilmiyorum, olmadı galiba. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni bir manyakta Psycho dedik. Her sezon böyle ipten çektiğimiz, biriktirdiğimiz damlaya damlaya göl olur misalinde biriktirdiğimiz o beleş kutucukları açtığımız video. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Yani biz o kadar güzel bir gün geçirmiyoruz ama inşallah güzel bir gün olur. Ben niye bu kadar şey söylüyorum ya?
Sizleri gördük daha güzel olduk.
Sizleri gördük daha aynen.
Beyinlerinizi görüp daha da güzel olduk.
Sizleri gördük daha güzel olduk. Allah var ve gerçekten mailciklerinizi gördükten sonra daha da güzel olabilir. Tabii ki sizler kadar güzel olmamızı isterseniz. Neyse, bu boş muhabbeti geçtikten sonra abi şuna bakalım. Benim bu sezon biriktirdiğim, geçen sezon hatırlamıyorum kaç kutuydu ama bu sezon 83 tane bu var. Ha, bu kutuda sayılıyor mu?
Hayır.
Sayılsın abi, sayılsın.
Sayılsın anasını satayım.
Bir.
Kutu işte, bak kutu.
Bunu kullanabiliyor musun sen?
Kullanabiliyorum diğer tarafta ama niye kullanayım ki şimdi? 84 kardeşim. Zaten Alihan 80'i 100 yapan bir adam. Sonra clickbait barışçı oluyor. Alihan yapıyor aslında da kimsenin farkında değil. Bu ne? 85. Bu ne? Bunu da say. Bu da kutuya benziyor. Bak kutu PUBG Mobile yazıyor üzerinde.
Yok, kullanılmıyor.
91 kullanılıyor kardeşim.
Kullanılmıyor.
Alıyorsun buradan.
Kardeşim.
Hayır hayır.
İstediğini alıyorsun kardeşim buradan. Bak.
Aha bak buradan alıyorsun kardeşim. Bak ben bunları aldım. Bak aldım ben mesela. Bak bunları aldım. Nasıl kullanılmıyor? Kullanılıyor kardeşim bunlar.
Tamam.
Bir kendine gel. 91 tamam, onu yuvarlayalım. Sizin çok ısrar ettiğiniz 100'ü yuvarlayalım arkadaşlar bunu. Fazla ısrar ettiniz çünkü yani 100 100 dediğiniz duyar gibiyim.
Evet, doğru doğru.
2632 tane klasik sandık kupon parçacığı var ki bu da bize 263 tane ya da 260 tane diyelim. 263 tane ya aynen. 263 tane kutu ediyor yani 400.
363 tane
Ebelik mi?
abi.
Onu Alyan bini yuvarlasın abi, bine bine.
Ama hayır ama şöyle bir şey var. Bunu Yeis de çok iyi biliyor. Sizler de çok iyi biliyorsunuz ki. Biz mesela klasik sandık parçacığı açtığımızda ya da premium açtığımızda bize diğer parçacıkları veriyor. Biz tekrardan kutu açabiliyoruz ama biz onları saymıyoruz ondan sonra. Onu biz buraya yuvarlıyoruz.
Büyük resmi görmedik.
400.
Bak ben bile inanmadım abi.
Burada 200 tane. Burada 20 tane. 200 tane malzeme.
20 tane abi.
420 kardeşim, tamam. Bu taş sayılmaz kutudan. Hop.
Bu kutu. Kutu sonuçta.
421. Hop. 467. O zaman ne 420 460. Tamam.
487.
487 500 diyelim.
500 500 abi.
<laughs> 530 tamam mı?
531 abi.
550 diyelim. Seyahat BP sandığına saydım ya, başka hiçbir şey söylemiyorum ben bu hayatta. 7 tane premium sandık kupu var. 550 desem buna. 313 tane, bak 113 tane geçen sezonun bunun içindeki çoğu şey bende yok. Kırmızı öğe varsa yani var ki o çıkarsa gerçekten çok sevineceğim.
1000.
870, bunu da say 900. Diğer açacağımız geri gelen kutularla beraber Alihan'ı biliyorum oğlum. Ben böyle bir giriş yapıyorum da arkadaşlar Alihan şerefsizi başlığa bir yazacak.
Öbür
Sonra ben linç yiyeceğim. Bu piçi ya, bu piçi diyorum da yani bu şerefsizin linç yiyeceksiniz diye. Beni linçlemeyin ya. Allah aşkına benim hiçbir gram bir alakam yok ya bunlar. Her neyse tabii ki bu her sezon olduğu için ve baya baya uğraşıldığı için yani her sezon bunu biriktirmek gerçekten çok sıkıntı. O yüzden güzel beğeneceklerinizi atmayı unutmayın. Bu arada 31 tane Royal Pass çekilişi yaptığım o yeni sezon videosu 2 gün önce paylaşmıştım. Halen daha katılmayanlar varsa kesinlikle ekranda lütfen halen gösterirseniz sevinirim. Oradan girip o videodan sizlere de katılabilirsiniz. Yarın açıklanacak, bilgi dahilinizde olsun. Biz şimdi Instagram hesapçığımda açıklayacağım bu arada, bilgi dahilinizde olsun. Önce hangisini açalım?
Niye 31 abi? Niye 31 abi?
31 kardeşim, Ramazan bitti. Hangisini açalım?
BP bak değersizden değerli gidelim.
Şunu açalım. Aynen, bence bunu açalım.
Aynen çöplerden gidelim
Hayır hayır.
Bu çöp değil kardeşim, bu çöp değil, bu çöp değil.
abi. İşte çöplerden gidelim abi.
Aynen. BP sandı abi.
Oğlum BP sandığını boş ver sonra aç.
Aç BP'yi.
Ya ne al?
Saydın az önce.
Tamam.
Saydın az önce.
Bu da bir sandık. Hop.
Tamam.
Çok karlıyız.
Evet.
Oy.
Oy.
Oha! BP geldi ama.
Bu ne? Bu ne? Aa.
Ha bu. <laughs> Bu.
AG parası al. Hop.
Hop.
G parası yolla yolla.
Bu ne? Bunlar boş arkadaşlar. Boş boş yok. İki tane aşağı daha artık şekilli şukullu. Yanar dönerli atlayabileceğim. Şimdi bence en sonki sezonu açsak daha iyi. Bu ne? PMPL.
Ne verecek lan acaba?
Anasını zaten bir tane düzgün bir şey versen zaten PUBG Mobile yani partnerliğimi al lan, partnerliğimi gram da umurumda değil. Zaten Superstar 2 var. Yani gerçekten adam gibi bir şey verdiğin gün öldüğün gündür ya. Ben o kadar diyorum senin.
Söyle söyle, seninkini bana versinler.
<laughs> Tamam al, niyeyse versin de ne olacak yani.
Ben şey yaparım.
Benim için önemli değil kardeşim. Her neyse bak. Bak gördün mü kaç yazıyor?
Oy.
<laughs> 31 13.
Büyük resim. Hop hop. Hop bak bak böyle gözükmüyor. Her neyse. Bunu böyle kaçta açalım? 20'li 20 açalım bunu. 20 20 iyidir. 20'li verdik bir.
Her 30.
Oy.
Süper.
Demek ki bunu 10'lu 10'lu açmak lazımmış.
Vay.
11'li 11'li açalım.
Oo, var mıydı?
Gibi gibi.
Karagül seti var oğlum. 11 olmuyor bu arada.
Aa.
11 olmuyor.
Bir 31 denesene bir.
Bizim bunu.
Bak çok fazla varken bir 31 dene.
<laughs> Oy.
Geç. Bak.
Aa yoktu.
Bak.
Yoktu bu. Bu yoktu.
31'in gücü adına be.
Bu yoktu. Bu araba yoktu. Bu araba yoktu. Harbiden bu araba yoktu. Bak biz de burada olmayan şeyleri söyleyeyim. Bizon var. Bu yok. Bu yok. Bu iki kırmızı yok. Uçak var. Bunlar var. Bu yok. Bu yok. Ya çoğu şey yok ya bize burada. Yani bizde burada sağlam bir şeyler çıkartması lazım. Bu kırmızı kıyafetlerin ikisini verirse yemin ederim var ya. Bizon var. Maske yoktu ama korona diyelim.
Tamam.
Lazımdır diyelim. Kullanalım kardeşim. Hemen bir tane diyecek daha bastım gene. Gene yok. 231 olmasının şerefine bir onlu daha açtım. Uçak var.
Oo. Aa, varmış lan.
Uçak var.
Vay.
Uçak var. 21 açtım. 221 ya. Direkt 200'e tamamlayayım diye.
Çok iyi abi.
Abi şu gümüş parçacıklarını alıp teker teker bütün PUBG Mobile'deki çalışanların Karagül seti.
Özellikle bu
Yine aynı sanırım.
Özellikle de Uzi gerçekten nedir ya bu? Ne ya bu gümüş parçacığı? 171 tane.
Oho.
Sakinim. Halen daha sakinim. Gene bir şey yok. Böyle bir 20 tane açalım. Aha bu yoktu.
O aynısı değil mi?
Tamam.
Değil mi?
Hayır hayır bu yok, bu farklı.
Ha bak.
Da çok da işe yarayan bir şey değildi yani o. Bana buradan bir tane kırmızı ver ya. Araba lazımdı. Arabayı çok istiyordum. Kırmızı da olursa artık işin tatlı rengi olur. 331 tane kutu anasını satayım. 313 tane. Tava varmış. Tava var.
Sonunda 31 bak tamam mı? 31 açalım kıyafeti garanti alalım.
Hop. Abi var var var. 4 oldu 4.
Ne oğlum?
Kırmızıyı istedik ya.
Geliyor bak. Geliyor
Aha.
Aa, bu şey
yolda.
Güzel.
tamam.
Güzel. O set çıktı. Sadece kırmızılar kaldı galiba bu kutuda. Aynen. Şu an sadece bu kutuda çıkartmadığımız şeyler kırmızılar kaldı.
Oy mük.
Ay.
Aman aman aman.
Bunun da başını verdi.
Kafasını da aldık. Çok güzel. Hayalet kedi kadın kafasını aldık. Bizoncumuzu aldık. Ben bir son bir bakabilir miyim bunun için? Nereden bakılıyor lan? Her şeyi çıkardık. Sadece şu kaldı. Sadece bu. Şunu da bize ver. Başka bir şey istemiyorum. Yani en fazla arabayı verdi. Hay arabana. En fazla destansı artık gerçekten benim hesap ciddi anlamda değerlenmeye başladı.
1 milyon TL hesabı.
Ah be.
Nasıl oldu bu?
Yiğit.
Abi o ne onu? Niye? Bir daha başını verdi galiba.
Teker teker bütün PUBG Mobile'deki çalışanların bir daha kırmızı verip nasıl kafasını verebildi oğlum bu?
Sevdik mi?
Hayatta yapabilir.
31 bırak en son. En son 31 bırak, tamam mı?
Hayatta yaptığı bir şey değil bu arada PUBG'nin böyle aynı şeyi iki defa.
Abi dur dur dur. Hayır. Ya ne yaptın? Abi.
30 30 30 30 her işte hayır var. Basıyorum.
31 olacaktı. Bas.
Bastım.
Ay. Ay.
Ya.
31 yapsaydım sondaki şeydi kesin ya.
Hadi lan oradan. Hadi lan oradan.
Baba bak.
Yani güzel parçalar çıkarttık. İyi parça çıkardık. Bir tane daha kırmızı öğe çıkardık. Arabacığımızı çıkardık abi. Eksi oradan bir silah milah buna benzer şeycikleri çıkardık. Ama keşke bir defa daha çıksaydı o kırmızı ama diğer kırmızı çıksaydı. İki defa aynı kırmızıyı verdi. Önce bence kutu olanları harcayalım. Tamam, kutuları harcayalım. 66 tane klasik sandık kuponu var. Gel buraya. Bunu ilk günün
Hayır hayır, ucuyla açacağım. Allah'tan o şeyi tersi.
yok ki. Uçak yok. Uçak yok.
Aga be.
AKP.
Kırmış lazım.
Ver abi buradan bana bunu. Ben buradan ne istiyordum lan? Benim buradan istediğim çanta vardı.
Buz M4, buz M4.
Nerede çanta? Bu M4 mü? Bu hangi?
Buz M4 alırız alırız.
Lan klasik mi açıyorum ben?
Evet.
Aa, ben klasik.
Ay içime doğdu ha. Bence en son maçtan lan kırısı. Şimdi açalım. Açalım.
Şu beleşleri harcayalım da ondan sonra geçeriz.
Tamam.
Ver lan bu M4'ü.
Bak geliyor abi yolla.
Ver lan bu M4'ü.
Bak geldi.
Bum be.
Ah be.
Başı geldi kardeşim. Bir dakika.
Bir tane daha, bir tane daha var orada. Altında var. Ay da.
Alttan daha var.
Okey. Oğlum ver bu M4.
Baş.
Bana çıkmıyor bari şu göreyim.
Baş.
Çıktığını göreyim ilk defa.
Baş. Senin çıktığını görmedin mi?
Yok hiç çıktığını görmedim. Benim hiç M4'üm yok abi şeydi.
Tamam, daha orada 260 tane kutumuz var abi. Onları geçelim, bekle.
Ben gösteririm Barış abi, sıkıntı yok.
Ben sana şimdi açar göster.
Bak geliyor.
Ben malzeme sandığı açıyorum dedim. Şu var ya, şu çantayı çok istiyorum. Artık bana bu çantayı ver.
Oo.
Bu çantanın da bende sürelisi var galiba. Bilmiyorum tam.
Aa çok seksi.
İki çanta da gerçekten çok güzel bu arada. İlk bir onlu böyle açtık. Bu arada G parasıyla bir onlu da öyle açıyorum. Bilginiz olsun. Ay anasının nikahını açmasak daha iyiydi.
Güzel güzel.
Geç kaçmasaydı.
Keşke açmasaydık.
<laughs> Ay aa.
Aha, ne?
Var mı?
Kask ama geçici süre mi?
Oğlum. Yanlık kalp krizine girdim ha.
İlk defa kırmızı öğenin ben geçici süre olduğunu gördüm yani şu oyunda. Helal olsun PUBG. Bunu bile yaptın ya. Ben başka bir şey söylemiyorum. Hadi be. Allah Allah, geçici süresini. Ver lan bana. Çantalardan birini ver ya. Yok.
Al başına.
Harbiden çantalardan birisini vermeyecek. Bir de burada normalde hiçbir şekilde çıkmıyor galiba üsttekiler.
Çok zor. Bak paraşüt çıktı mesela.
Artık son.
Ver lan. Ya.
Çok iyi.
Gerçekten şuradan kraliçe muhafızı pantolonunu veren PUBG Mobile'le ben.
<laughs>
Hayda.
Abi ben bu çantayı süresiz istiyorum ya.
Ah, ah.
Onu da harcadık abi. Gel. Ne kaldı geriye? 2796 var.
Premium. 7 tane mi var?
7 tane var. Premium'ları birleştirelim.
Yeah.
Premium'ları birleştirelim.
3 tane daha birleşti.
Hop 29 tane de öyle birleştirdik.
Oo, hepsi mi birleşiyor?
36 tane.
5 tane de şeyden al.
Dükkandan mı?
Aynen gümüş parçacık al. Yere gir. En altta, en altta.
Buradan aynen buradan alabiliyorduk.
En altta, en altta, en altta. Al al. Tamam abi de bunları alsam böyle her gün her gün her gün öf. Sen bir de biriktiriyorsun ya.
Ne oğlum her görevi?
Her gün aldığını düşünsene.
Aslında evet, dediğin doğru.
2 ayın sonunda. Kaç yapar biliyor musun? Ben bilmiyorum da bayağı yapar. 30 sayfa yapar herhalde.
Şu ben boyaları da alayım.
Oo. Tamam, bir tane bir tane.
Ama bir tane ekstra belki bir şey çıkar diyoruz.
Belki.
Ben buradan her şeyi çıkardım galiba. Bir şey yoktu galiba ama ne?
Ulan.
Ha, diğer kaskı çıkaramadıydım ben. Diğer kaskı çıkaramadıydım ve çok istediydim ben o kaskı çıkarayım. Şu kaskı çıkaramadıydım ben. Gel kardeşim.
Abi kendine gel. Buradan yok işte.
UMP verdi. Var. Bir daha onu verdim.
Hadi.
Ah fuck.
Bir daha onu verdim. Harbiden boş bir kutusun premium ya. Bu arada bu açtıklarımızda gerçekten şanssızlığımız bayağı yaveri gidiyor ama klasikte bayağı şansımız yükselebilir ha.
Aynen inşallah şu mekan çıkar da amına.
Bu çıkacak abi ya.
Öyle diyorum ben.
0-0.
Keşke bize böyle verilse alırız hem de. Çok saçma.
2788 tane var. Bunları da birleştireyim. Bunları da açalım abi. Ver kardeşim 20'yi.
Ver, ver.
Bir daha. Lan param yok. Hay ana 9 taneyi tek tek açtıracak bana ya.
9 tane tek tek aç.
Aynen.
%100 olur mu ki bu? Olmaz. Bakıyorum alttan da no. Kalacak abi. Vallahi kalacak. Bir daha aç. Ve bitti. Neyse bir dahaki artık zamana bunu tekrardan açarız o şekilde. Şimdi abi ne kaldı geriye? Ve artık 279 tane klasik sandık kupon parçacığı.
Ya şey,
Yani 279 tane klasik sandık kuponu daha doğrusu. Öyle söylemek daha güzel olur. Yani önce ben sana bir şey söyleyeyim mi? 279 var ya, bir bir açalım.
Heh, tamam.
Bunu yapalım 270. Ondan sonra 10'da 10'du, 10'da 10'du. Tak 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 açalım abi.
Tamam. Kaç tane oldu sayıyor mu?
273 oldu. 3 tane daha lazım.
1, 2.
2 ve 3.
3. Ah gel.
Allah'ım niyet ettik buz diyarını bir daha ucundan görmeye, bu videonun konsepti olmasına.
İki tane bak alt alta mı? O nasıl bir şey oğlum?
Ya bir saçma. Sadece iki tane gümüş parça da yan yana. Yani. Allah.
Abi sen içten demedin ondan. Bak şöyle diyeceksin.
Abi. Ne?
Allah'ım ne olur diyeceksin. O zaman oluyor.
Ne alakası var? Allah'ım ne olur.
Bir de ne? Abi içten söylemedin. Ne olur.
Baya.
İçinden söyledi ya abi. Ses söylüyorlar amına koyayım.
Ben Emir'in olay yapıyorum.
<laughs>
Şap şafalakus diyorum. Öyle açıyorum bir.
Ama onu da yanlış söyledin abi. Hokus pokus şap çapalokus.
Neydi? Hokus hokus pokus şap şapak. Aa! Ay.
Oy. Abi oy.
Ay.
Hepsi.
Oğlum çok iyiymiş lan bu.
Aa, başlık yokmuş bende. Ben bunun başlığını çıkartmalıydım, doğru. Oğlum senin işe yaradı ha. Hokus pokus. Şap şafalakus. Verdim geldi.
Oha! Oğlum hayırdır?
Abi yeter, bu büyüyü fazla kullanma bak.
Hokus pokus şap şafalakus.
Ha, yeter artık ama.
Bir daha onu bastım. Gene olmadı.
Oyun bugün oldu.
Bak. Canım sıkılmaya başladı. Kardeşim buz diyarını verir misin bize ya? Hadi be. Pembe mavi hakeme değil. Biz buz diyarı istedik. Buz buz. Buz istedik. Allah Allah. Şu kıyafetlerden bir tanesini de verir herhalde ya.
Aa, sinekçi.
Geliyor. Heh.
Gerçekten harbiden bu oyunun. Neyse.
Abi bak şimdi.
Sakin.
Bunu açıyorsun. Eğer ki iyi bir şey çıkarsa Emir mal değildir.
Ben bunu açıyorum. Eğer iyi bir şey çıkarsa Emir mal değildir.
Emir maldır.
Bunu açıyorum. Eğer iyi bir şey çıkarsa Şafak mal değildir. Bunu açıyorum.
Oy gözlüğe bak abi.
Eğer Yeiso yani bir şey çıkarsa Yeiso mal değildir.
Deme deme. Deme deme. Allah şükür olsun.
Bu da malsın demek oluyor bu.
Sevindim ilk defa abi.
Aptal malsın oluyor.
Hayır.
Nasıl?
Malsın aptal.
Abi.
Aa ben
Eğer bunu açtığımda yani iyi bir şey çıkarsa ben mal değilim. Demek
tamam bak bir daha gelişini
Hadi abi.
isterdim.
söylesene. Bak ne oldu?
Tamam. Tamam. Bunu açtığımda iyi bir şey çıkarsa da Sasuke mal değildir. Vardı bende ama bu sayılmaz.
Ha var kötü kötü.
Var var
Hayır
Ve
mal mal abi mal.
kötü.
pembe o kadar da iyi mal zaten Sasuke yani bu mal.
Vallahi.
Bir altını verse buz diyarıydı. Yılın boku olmuştuk. Var ya TikTok'ta baya baya olayımız geçecekti. Şu an onu söyleyeyim.
Evet.
Gene bir şey yok. Bunu açarsam, bunu açtığımda eğer iyi bir şey çıkmazsa Şafak harbiden maldır.
Ice Bus totem yapmamız lazım.
Harbiden ama.
Abi bak benim kıyafetim çıktı.
Evet.
Ben bornoz giyip oynuyorum oyunu.
Gerçekten bazı şeyleri değişmemiz lazım. Bunu da açarsam buradan böyle kahpe insanlara falan küfür edesim var anasını satayım ya. Böyle bir doldum ya, ben niye doldum ya?
Hı. Sen taktiği bilmiyorsun. Öyle bir şey söyleyeceksin ki eğer ki çıkarsa yapmaktan böyle zor gelecek sana yapmak ama en azından da M4 çıkmış olacak. Eğer ki çıkmazsa M4 çıkmadı ama onu da yapmak zorunda kalmamış olmanın sevinci. Yani her türlü word olacak, anladın mı? Kendini kandırma stratejisi.
Buz diyarı çıkarsa 24 saatlik yayın. Şu an. Bu onlu da. Hadi.
Allah'ım çok
Aha.
Oh, oh, rahatladım.
Yok mu hepimizin böyle bir şeyler söylemesi?
Çıkarsa Yeis 24 saat yayın yapacak.
<laughs> Ay çıkmasın. Hayır oğlum, hayatta olamam.
Yiğit çıkmasa 3 parça demek.
Ben dayanamam. Oh be. Oh, rahatladım yedim.
O zaman çıkarsa Şapşapalakus 24 saat yayın yapıyor. Ay var ama var.
Ay.
Abi buz diyarı olabilirdi.
Bir gittim geldim. Bir gittim geldim.
Ya anasını satayım ya. Yani gerçekten çıkarsa Emir'in olaydan haberi yok ama çıkarsa Emir 24 saat yayın yapıyor arkadaşlar.
Abi Emir için bir de. Bir de Emir için. <laughs> Yaptırırız abi.
Hadi.
<laughs> Nefesler tutuldu.
Vallahi sıkıntılıymış oğlum bu.
Abi yeni bir şey çıkar şimdi.
Bak çıkarsa abi bir yayın boyunca ağzıma tek bir küfür dahi almayacağım ben.
Yeni bir şey söyle. Yeni bir totem.
Tamam.
Tamam.
O kadar büyük. Bak bir yayın ama.
Tamam.
Tamam. Hayır hayır. Oğlum ne oluyor?
Hadi be. Buz diyarı ver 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 ver.
Hop. Gidiyor herhalde.
Çıkarsa tamam mı? Buradaki pembe bornozla Şafak yayın yapacak.
Bu olayı ben niye doğrulamadım?
Hadi be.
<laughs> Abi yalnız bu oyun iyiymiş.
Tamam çıkarsa ben kendi içerideki bornozumla yayın yapacağım. Hadi.
Pembe olacak ama abi.
Pembe yok kardeşim, ben pembe demedim.
İçerideki bornoz.
Seni benim ağzım bakacağım.
Ben alırım abi. Ben alırım.
Evet, var ya abi ne makara olur.
Çıkarsa Alihan iyi bir şey çıkarsa Alihan maldır.
Ya mantıken çıksa bile onu siler ki oradan. Ali abi.
<laughs> Alihan mal.
<laughs>
<laughs> Abi son ne?
Abi.
Aa, kutularım bitti.
Hayda.
Bir dakika dur kardeşim.
Abi yalnız daha yeni gaza gelmiştik biz ya.
Dur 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 dur. Lan parçalarım da bitti.
Abi 1000 tane kutu ne ara harcandı?
<laughs> Ben anlamadım. Nasıl bir tane kutu harcadık biz? Abi velhasıl biz kutularımızı açtık. Gene her sezon yaptığımız olaycıyı yaptık. Buradan yenilere baktığımızda bir tane böyle bir tane kıyafetimiz oldu. Ne kıyafeti bu? İyi kıyafetmiş bu arada ha. Ben beğendim. Beğendim. Ama Godzilla'm var. Burada ekstra şurada çıkarttıklarımız var ama tekrardan vardı diye bize bunlar çok önemli değil. Buradan ekstra şu mor kaskı çıkarttık. Şu hatırlarsınız ki bir defa işte geliştirilmiş gibi bir AVM vardı. Onun kaskıydı. Bu falcı AVM'sinin kaskıydı. Bu geldi. Gayet güzel. Onun yanı sırasında gözlük, bıyık, bıyık süreli geldi. Aa bak bu geldi. Bu maske geldi. Bu maskenin suratına bakmak istiyorum bu arada. Aa bu muydu lan o?
Oo.
Bu.
Aa, güzel güzel, iyi iyi. Ben tekrar tekrar kaskıma döneyim ama.
Ben-
Güzel bir tane kırmızı öğeceğimizi aldık. Hatta birden fazla aldık da bazıları geçiciydi. Burada gene var. Gene aynı şekilde. Çantalarımız var. Geçici süre. Şu çanta bana geçici süre olmasa keşke ya.
<chuckles>
Çok güzel çanta. Harbiden çok güzel çanta. Çantayı bir gün gerçekten basıp çıkartacağım yani. Onun yanı sırasında QBS'de bir parçamız çıktı. UMP'den bir parçamız çıktı. Onun yanı sırasında bir tane yeni artık o bende var mı? İki tane çıkarttık geç, doğru. Bu bende boğaz yoktu bende.
Evet.
Artık boğaz da geldi ama G-Class'tan vazgeçmiyorum ben her zaman olduğu gibi. İşte tekrardan paraşüttür maraşüttür buna benzer şeyler kaldı. Ben şeyi merak ediyorum. Parçalar olduğunda ne olacak? 10.000, 11.000,
Oha.
Hı.
11.000. Bak bak bunların hepsini çıkarttık. 11.000. Bakar mısın ya? Bak bak daha gidiyoruz ha.
Daha gidiyor.
Bu ne kırmızı? Bak bak daha gidiyoruz.
Mısın mı?
<laughs> Daha gidiyoruz. Bu ne anasını satayım. Harbiden.
Toplam ne kadar var?
Ne?
Toplam ne kadar var?
Burada da süreliler var. Toplamda benim şu an 190.000 gümüş parçacığım var abi. 190.000 tane gümüş parçacığım var.
Kıyafet almış onlarla. Parçalarla.
Aldım. Ben hepsini aldım ki. Var mı başka bir şey alacağım?
Bilmiyorum, giysiye gir aşağıda sağda.
Yoktur be, zannetmiyorum yeni bir şey gelsin. Aa, bu yeni geldi.
Olanlar o.
Bu yeni geldi.
O.
Bu yeni geldi. Dur dur.
Ha.
Bunu al al. Al abi bunu. Oy. Bu ne? Bu da yokmuş. Al abi bu. Bunlar yeni geldi bu arada. Aa, şey yenilenmiş.
Hepsi alır.
Ramazan şeyinden.
Bunlar var ya. Bunların hepsi var. Biz bunların hepsini aldık.
Var mı, emin misin?
Var var, hepsini aldık.
Sen
Aa, DBS'de yoktu bak bir şeyim.
Aa.
Süreli mi?
Sen söyle aldın.
Galiba o kadar fazla var ki umurumda değil.
<laughs>
Hep süreli alırım hem normal alırım. Bu var, bunu da alalım. Ne var ne yok aldık anasını satayım gene burada. Bunları da al abi.
Oo, DBS falan bayağı iyiymiş bak. DBS'in normal kaplaması yok lan oyunda.
Evet. Yok yok yok, o yüzden dedim DBS mantıklı. DBS'in bende skin'i yoktu bu arada harbiden. İyi oldu.
Kimse yok ki. Kimse de yok DBS.
Evet. O nereden çıktı ben de anlamadım. Aynen arkadaşlar, bu arada gümüş parçacığıyla size gelip buradaki şu hatta DBS'in elimde duruş şeklini size göstereyim. DBS ki yani genellikle Sanhok'ta falan baya baya iş yapıyor. Yakın fight'ta baya baya iyi. Gayet de güzel yani, DBS kötü değil yani. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu sezonda baya baya kutularımızı biriktirip baya baya açtık. Çok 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 şanslı mıydık? Yani bence şanslıydık. İstediklerimizi aldık. Bir buz diyarı olsaydı çok daha güzel olacaktı ama yapacak bir şey yok. Gene bir sezon boyunca ben bunları biriktirip bir sezon sonra bunları açmaya çalışacağım. Eğer video hoşuna gittiyse bu serinin devamı gelmesi için de o güzel beğeniciklerinizi atmayı unutmayın. Çünkü sezonda bir defa yaptığım bir video bu. Ekrana gördüğünüz videolardan hangisini izlemek isterseniz onları tıklayıp geçip izleyebilirsiniz. Halen daha kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup tüm bildirimleri açarak 3 milyon aboneyi hızlı bir şekilde gitmemi sağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.